Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. <laughs> Ben Flox doksan altı, bir dakika, şu an ölüyor. Evet, kendine geldi. Bugün sizlerle Big Dig'e kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugünkü planımız nedir? Bugün bayağı bir planım var. Öncelikle bir pulverizer yapıp e, Tinker's Construct'a giriş yapmak istiyorum. Tinker's Construct cidden işime yarayacakmış. Hani nasıl yapılacağını bayağı bir öğrendim. Bir şeylerden biri oldu. Bir dakika, ben bunları şuraya yazmıştım. Okey. Ama ondan önce birkaç öneride bulunmuşsunuz. Çok teşekkürler. Kristal chest'e çevir demişsiniz mesela Diamond Chest'i. Nasıl çevriliyor? Cam sanırım. Kay nasıl yazılabilir? Diamond. Kristal nasıl yazıyorduk? Böyle yazılması lazım. Şunlardan biri mi acaba? Hayır. Hayır. Kay... Hayır, kristal nasıl yazılıyorduk? Kristiye. Durun bir dakika. En iyisi şöyle bir şey yapmak. Chest'lerde şurada bir yerde vardır. Sakura Plank. Lower. Aynen şu kristal chest. Diamond chest'in etrafında cam koyacağım ve bayağı seksi oluyormuş şaka maka ya. Ee, var camım var. Burada şuradaki madene de hani bu bölüm gider miyim gitmez miyim bilmiyorum çünkü vaktim fazla yok. Hadi be yatalım be. Vaktim yok abi be. Vaktim olsa her neyse de hani şu an hiç vaktim yok ciddi ciddi. O yüzden hızlıca çekeceğim. Ee, nasıl o kadar diamond buldun, nasıl o kadar maden buldun demişsiniz. Zaten hani bu mod oyuna, oyunda hani maden sayısını azaltmıyor, arttırıyor aksine. Ama öncelikle bayağı da bir malzeme düşecek şimdi. Gel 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 gel. Çabuk. Dökülüyor mu? Allah, dökülüyor. Neyse elime gelsin, bir şey olmaz. Şimdi kristal chest çok seksi dediniz. Hızlıca yapalım. Bayağı da seksi gözüküyor hani. Al sana kristal chest. Bakayım içindekiler gözüküyor mu? Şu kumları da cama çevirsek ki zaten çevirmişim. Ee, yakıt olarak bayağı bir şey var da bakayım. Bayağı güzel duruyor. Pekala, kristal chest işimiz bitti. Kompresör bakayım. Ne derimiz varmış? Kompa yanlış yazdım. Kompek kompesti kom aynen kompresör yap demişsiniz. Bunları sonra gidelim abi. En iyisi pulverizer yapmak şu anda. Pulverizer nasıl yapılır? İki tane copper ingot lazım. Copper ingot nasıl yapılırmış? Başka yolu yok mu bunun? Bir dakika, benim copper'ım var mı ki? Copper sanırım tin var ya. Copper direkt şurada var. Copper ingot'a da fazlasıyla var copper ingot'ım. Peki ya, pulverizer için iki tane copper lazım. Elimizde var iki tane copper ingot. Redstone Resharpen coil lazım. İki redstone, bir gold ingot lazım. Ee, var gold'umuz da var Allah'a çok şükür.
Ya bir tane lazım. Bir tane yapalım. Üstüne bir de Nether'a gitmem lazım. Nether'daki malzemeler iki tane veriyormuş. Yaptığım zaman. Bir dakika, yanlış mı yaptım? Evet, yanlış yaptım. Tamam. Aynen. Bir tane alalım. Peki, pulverizer malzemelerimizden sıradaki flint'im var mı? Ha. Acaba, acaba flint'imiz var mı? İki tane flint var. Vay anasından. Valla iyi yetti. Hı. Al goldlarını. Şuraya da cam atsam. Pekala şimdi. Başka ne lazım? Pulverizer için piston ve machine frame lazım. Piston da yapalım hemen. Iron ingot, redstone, taş ve şey lazım. Bir iron bir tane yapalım. Bir redstone. Ee, taş dört tane. Üç tane de şey. Tahta. Dört tane aldım ben bunu. Neyse. Yanlış yaptık. Aynen, bunu buraya, bunu buraya, bunları buraya koydum mu pekala, pistonumuzu da yaptık. Şimdi gelelim Machine Frame. Machine Frame ne yapım basitmiş. Iron ingot, gold ingot ve glass lazım. dört iron, dört glass, dört, bir gold. Yani de hepsinden dört tane alayım da ben. dört, okey. Machine Frame'imizi de yapalım. Pulverizer ne işe yarıyor bu arada? Nasıldı bir ona da bakayım. Ee, Pulverizer sizin bir madeninizi iki tane yapıyor hani. Bunun şöyle bir yararı olabilir. Bir dakika. Iron ingot dört. Okey. Nasıl geri gideceğim? E mi? Aynen. Sanırım yanlış yaptım. Neyse. Pulverizer sizin bir madeninizi iki tane yapmaya yarıyor. Fırın niyetine. Hani bu bayağı bir işinize yarar açıkçası. Machine Frame buraya. Redstone Reception Coil buraya. Copper'lar buraya. Piston üstte. Yanına da iki tane flint koydum mu Pulverizer'ımız hazır. Pulverizer'ı da nereye koyabilirim? Ben şuraya koyayım crafting table'ın yanına. Ama şimdi Pulverizer nasıl çalışıyor? Bir tane koyduk mu iki tane yapacak. Şurada da nasıl çalıştığını gösteriyor. Redstone control. Okay. Hmm. Okey, bir redstone torch almamız lazım yanına ve bir tane de Stirling Engine yapmamız lazım. Redstone torch'um var mı? Yok. Çubuğum var mı? Var. Hmm. Stirling Engine nasıl yapacağım? Stirling Engine'ı şöyle iki tane yapsam yeter ya şimdi. Senin altına bir tane. Değil mi? Bir tane de şuraya koyarım. Şuralarda ha, şöyle yapalım şimdi.
Stirling Engine'imizi yapalım hızlıca. Stirling Engine, yanlış mı yazdım? Aynen. Stirling Engine böyle yapılır. Aslında Stirling Engine yerine birkaç tane daha fikir vardı da aklımda. Onları unuttum ya. Ee, tamamen elektriğe geçme. Maddenin ismini unuttum. Hemen Stone Gear, piston falan filan yapmamız lazım. Stone, tahta var iki tane. Hop, yanlış yaptım. Pulverizer değil. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Ver bana iki tane. Ee, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki tane de şey. Okey, Stone Gear'lar tamam. Piston yapmam lazım. Iron'ım yok. Iron'ı yok içmeye. Piston yapar biçmeye. Alalım yanımda şöyle on beş tane. bir, iki. Şimdi cobblestone'lar yanlara. Böyle de şey oluyor sanırım. Eritilmiş metal oluyor. Eritilmiş metali de nerede kullanıyorum? Sanırım şeyde kullanıyordum. Ee, Tinker's Construct. İsmini niye söylemiyorum? Tinker Construct'ta kullanıyorum. Yemeğimizi de yiyelim de. Öyle yapalım. Aynen. Hepsi de var bende. Yalnız taşım var. Malzemelerim bitmek üzere ya. Şöyle mi? Bir tane de Stone Gear yanlarına. Okey, doğru. Stirling Engine'imizi yaptık. Benim kömüre ihtiyacım var. Yakıt olarak benzin çıkarmayı... Yine bir hata mı yaptım? Yok, böyle de konuluyormuş. Ee, Stirling, pardon, benzin çıkarmam lazım. Fakat benzin çıkarma cidden sıkıntı olduğu için. Bu arada bunu deneyebileceğim herhangi bir malzeme var mı? Şuradan iki tane kömür alalım yanımıza. Kömürüm mü bitmiş lan benim? Harbiden kömürüm bitmiş. altmış dörtlük bir wooden plank alalım o zaman yakmaya. Peki abi, mesela ben buraya attım. Cobblestone oluyor mu? Olmuyor. Hmm, maden lazım. O zaman sen iki dakika çalışma kardeş. Şu malzemeleri yerine koyalım. Gidip bir şeyler bulalım. Hızlıca. Cam, taş, tahta. Copper'ları yanıma almışım. Al copper. Al tahta. Okey. on tane de çubuk var işte. Sen şuraya. Okey. Şimdi Tinker Construct'a nasıl gireceğiz? Şöyle bir göstereyim bakalım. Benim oyunun başında verilen Materials and You isimli bir kitap var. O kitabı ben nereye attım? Öncelikle onu bulalım. Evet, Materials and You. Burada, burada da yemekler var. Hani daha göstermedim de bu chest'te. Çöp dedim. Çöp dememin sebebi şunlar çöpe benziyor. Hani Ramat'ın ne abi? Neyse. Şimdi bu Materials and You kitabı Tinker Construct için çok işinize yarayacak. Gördüğünüz gibi Blank Pattern, Stencil Table, Pattern Chest, Pattern Chest ya da Part Crafter ve Tool Station. Bunların hepsini yaptığınız zaman e, ne olması lazım? Bunlar da şey için.
Aa, smash falan filan, büyük fırın için onu da yapacağız. Size ikinci bir kitabı veriyor diye biliyorum. Değişmediyse. Hızlıca şu gördüğünüz blank pattern'ları yapmaya başlayalım. Kaç tane yapmam lazım? beş tane falan yetsin. Ya sekiz tane, dokuz tane yapalım. iki çubuk, iki şeyden yapılıyor. Nasıl kapatacağım? Okey. E S C'ymiş bu arada. Çubuğumuz, odunumuz, biraz daha çubuk alsam yanıma hiç fena olmaz açıkçası. Peki niye? Bu arada şöyle bir şey var. Gördüğünüz gibi burada enerji depoluyor Pulverizer. Hani buraya benim malzeme koymam buna enerji verecek. Buraya malzeme koydum ve bu enerjiden bana malzeme ürün çıkaracak. Ama öncelikle sekiz tane yapalım. otuz altı tane değil, sekiz tane. Hadi bir tane daha yapalım da ne olur ne olmaz. Yanlarına da D sekiz. Sanki tahta yetmeyecekmiş gibi bir deste daha var. Gördüğünüz gibi blank patternlarımızı yaptık. Şimdi bir de şöyle baştan başlayalım. Hiç karmaşaya girmeyelim. Bir tane e, normal odun üstüne koyduğumuz zaman blank patternları size bir stencil table verecek. Ve gördüğünüz gibi Materials and You iki kitabı elimize geldi şu anda. Peki bu kadar mı? Hayır. Bunun yanında bir tane chest yapmamız lazım. Chest gördüğünüz gibi chest'in üzerine bir tane koyarak e, pattern chest elde edebiliriz. Pattern chest nasıl okuyorsanız, nasıl telaffuz ediyorsanız. Peki abi bu kadar mı? Hayır. Bir tane bildiğiniz meşe ağacı jungle wood'un üstüne aynı şekilde blank pattern koyarak gördüğünüz gibi pattern builder inşa edebilirsiniz. Sanki ben bir şeyi unuttum gibi, bunlardan üç tane olması lazımdı. Neyi unuttum? Aynen yaptım, yaptım, yaptım. Chest'i de yaptım. Ha, crafting table, crafting table. Ha, okay. Bir tane de crafting table üzerine koyarak gördüğünüz gibi tool station'ı yapmış oluyoruz. Şimdi bunları evimde nereye koyabilirim? Bunları evimde evimde nereye koyabilirim harbiden? Hani hepsini şuraya yığmak istemiyorum. Buraya yığmak istemiyorum. Yani bu arada düzlük bir yere taşın demişsiniz de ben size birazdan map'i gezdireceğim. Hani düzlük bir yer yok bu evin içerisinde. Şurada ne var? Şurada chest'ler var. Ben chest'lerin yanından şuraya ikinci üst kat komşusu geri zekalı mı? Bir şey düşürdü de yere, neyse. Bakın bu arada aletimiz nasıl? Alet kazıyor. Taşa ulaşmayı başarabilmiş sonunda. Ama bayağı bir yavaş kazıyor ya. Neyse şimdi ben buraya bayağı bir şey yazmışım ya. Neyse şimdi bunları şuraya dizelim o zaman. Crafting table oradan alalım abi.
Crafting table'ı koyacak başka bir yer buluruz. Şimdi Tool Station koyuyoruz. Yanına chest'imizi koyuyoruz. Bir dakika, Tool Station'ı yanlış yere koydum. Gelelim abi. Tool Station'ı şuraya koyacağım. Aynen. Pattern Builder ve Station Table. Peki. Şimdi size her şeyi olduğu gibi göstermek istiyorum. Hani sırasıyla göstermek istiyorum. Bu yüzden şunları bir daha yer değiştireceğim. Böyle yapacağız. Pekala. Niye böyle bir dizilim yaptım? Şimdi öncelikle bu chest ne işe yarıyor? Şöyle göstereyim. Yani gördüğünüz gibi Part Builder'a geldiğiniz zaman, pardon, Part Builder'a geldiğiniz zaman Pattern Chest'ten e, pattern nasıl okuyorsanız chest'ten item alabilirsiniz. Bir uyuyayım ben en iyisi abi. Gidip biraz e, odun kesmem lazım açıkçası şey niyetine. Kömür niyetine. Çünkü gidip madenden kömür toplayamam. Enerjide de ya elektriğe ya da benzine geçeceğiz, ikisinden birine ne varsa. Şimdi önce şuna kaldığımız yerden devam edelim. Peki abi, bu ne işinize yarayacak? Şurada gördüğünüz itemları yapmanıza yarayacak. Hani nasıl yaparsınız? Ne biçim yaparsınız? Yani bunları tabi daha dayanıklı olsun diye şöyle bir malzeme var. Şu kitabı göstereyim size. Materials and ikiyi. Gördüğünüz gibi shovel falan filan. Burada anlatıyor neyin nasıl yapıldığını. Ben direkt Crafted'a bakabiliyor muyum? Crafted işime yarayan göstermiyor. Ama gördüğünüz gibi böyle malzemeler yapabilirsiniz. Redstone bloktu yanlış hatırlamıyorsam. Bunun üstüne redstone koyarak böyle bir şey. Ama bu tahmin ettiğiniz kadar kolay olmuyor. Göstereyim size hemen mesela nasıl olduğunu. Mesela öncelikle şuradan şu sondan ben bir tane pickaxe yapmak istiyorum. Pickaxe nasıl yapılır? Bildiğiniz pickaxe, hani gerçek hayatta kazma nasıl yapılır abi? Bir çubuk üstüne e, kazmanın başını koyarsınız, onu da bir şeyle birbirine bağlarsınız. Bunu da aynen burada aynı mantıkla yapacağız. Gördüğünüz gibi blank pattern'ları buraya koyuyoruz. üç tane koyalım. Biz üç farklı şekil yapacağız. Next pattern'a basarak yapmak istediğiniz malzemenin şeklini buluyorsunuz. Yani ben kazma yapacağım için kazma başını buradan alıyorum. Bunları daha çok kalıp olarak da adlandırabilirsiniz. İkinci olarak ne lazım? İkinci olarak bir tane tool ring pattern lazım birleştirmek için ve çubuğumuz lazım. Ee, Knife blade değil. Çubuk ne diye geçiyor ki? Sword blade değil. Knife blade hiç değil. Chisel mıydı? Bakalım hemen ismine. Hmm. Şimdi bu resmi bulacağız buradan. Benim kaçırdığım bir nokta mı var? Abi Sword Blade değil lan, burada daha ince. Bakayım. Allah Allah. Bir dakika, sanırım kaçırdığım bir şey mi var benim? Büyük ihtimalle var abi. Abi bu çubuğun da bir şekli vardı. Ne oldu? Nerede hata yaptım?
Bir dakika, şu an beynim durmuş durumda. Şunu alalım bakalım. Saçma sapan bir şey yapacağız. Neyse, bunları da şu chest'in içine atıyorum, anasını satayım. Şimdi ee, bakalım flintimiz var mı bizim? Flint. Flint değildi. Bir dakika. Gunpowder hiç değil. Şu an beynim durmuş durumda ya. Acelem olduğu için. Bir dakika ya. Ya bu malzemeyi buraya koyup yanına herhangi bir madde koyduğunuz zaman ben taştan göstereyim size hani ya da demirden göstereyim de yanlış hatırlamıyorsam demir için furnace, hani bunun fırınını yapmamız lazım. Copper'ı da alayım yanıma, ne olur ne olmaz. Hani furnace'ı yapmak zaten masraflı bir iş. Onu diğer bölümde yapacağız. Baya baya bir zor olacak sanırım yapmak da. Hadi hayırlısı. Şu an bakayım olacak mı? Kazma başı koyalım buraya. Sen git. Aynen, gördüğünüz gibi Iron Pickaxe yapabiliyoruz. Yanına işte bir kalıp daha koyuyoruz. Basma kalıp. Onun yanına koyunca gördüğünüz gibi Iron Chunk ya da Iron Winding yapıyoruz. Iron Winding alalım. Iron Chunk'ı da alalım yanımıza. Ee, çubuğu bulamadım ya. Bundan ne çıkıyor? Iron Chisel, Iron Chunk çıkıyor. Iron Chunk bana lazım değil abi. Ben şu pattern'ı bir şeye taşıyayım. Bir dakika. Previous pattern. Next pattern. Tool Rod büyük ihtimalle. Bakayım. Bir yerde kaçırmadığımız bir nokta yoksa Tool Rod. Aynen, Tool Rod. Doğru. Kaçırdığımız bir nokta varmış demek ki, Tool Rod'u göremedik. Şimdi Tool Rod'un yanına da Iron'ı koyuyoruz. Buradan da Iron Chunk'ımızı alalım. Aa, şunları şuraya atacağım, kalıpları. Bu kalıplar hani kötü bir alet yapımı için açıkçası. Sonra geliyoruz buradan malzemeleri yerine koyuyoruz. Iron ve bir tane Iron pickaxe'imiz olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi Reinforced, doğru mu dedim şimdi? Reinforced bir bir e, Iron pickaxe'imiz olmuş oluyor. Peki bu iki pickaxe'in farkı ne? Hemen şurada bir yerde gösterelim mesela. Bu madene gidelim hatta. Çünkü şu madeni bir göstermemi isterseniz hani o madene kadar bir yürüyelim. Bacak, bacaklarımız açılsın, orada durmayalım. Peki gördüğünüz gibi burada bir tane monolit portalımız var. Böyle burada taşlarım var. Gördüğünüz gibi bir diamond kadar hızlı olmasa da kazıyor yani ve kırılmıyor denebilir. Yani kırılırsa giderseniz bir diamond daha atarsınız ve tamir edersiniz. Gayet de basit bir şey yani. Şimdi neredeydi? Jungle'ımız şura. Şurada. Büyük madenimiz. Büyük madene gidelim de bir iki malzeme çıkaralım ya en iyisi. Tabi bu bu kadar kalmıyor. Hani yapmamız gereken elli farklı eşya var. Hani furnace'lara bir bakacaktım. Ben ne furnace'lar var? Aynen, bana powered furnace lazım. Machine frame yapmam lazım. Machine frame'den bir Powered Furnace yapmam lazım. Powered Furnace. Bir dakika, şu an ölüyor oyun. Niye sağ tıklıyorum? Yani bir şey yapılıyor mu diye Powered Furnace'dan olmuyor. Hemen şu madene gidelim de bir. Bu arada Keep Inventory yazsam mı bunda da? Game Rule Keep Inventory. Okey, şu an korunmuş. Ben niye yazıyorum? Hiç uğraşmayayım. Umarım kedi sesini duymuşsunuzdur. Çünkü Mayıs ayı geliyor ve kediler kafayı yedi. Ben büyük madene gitmek istiyorum. Burası küçük maden. Küçük maden on burası. Ben büyüğe gideceğim. Büyük neredeydi? Büyük arkasındaydı. Aynen. Şu an map'te de görüyorum hani nerede olduğunu. Şurası mıydı lan büyük? Aynen, ben petrolden inmiştim diye hatırlıyorum ya. Gördüğünüz gibi hani buraları kaza kaza ben diamond aldım. Daha çok hani şu yanı kazdım da. Burası sonradan keşfettim diğer onu. Hani hiç girdiğimize değer mi? Değmez açıkçası. Bu, yani toplayacağım da falan da. Şu an zaman kaybı gibi bir şey olur. Evimde zaten yeteri kadar malzemem var açıkçası diye tahmin ediyorum. Hani yoksa da gelirim. Ben buraları ne yapmışım ya? Böyle saçma sapan şeyler yapmışım. Ben bile hatırlamıyorum nasıl kazdım. Ha, şurada iron var. Yani bir iron bir iron'dır. Kar, kardır. Şunu da kazalım da. Hiç diamond pickaxe. Hatta diamond pickaxe arası çok fazla bir fark yok diyemem bakın. Ki yani bu iron'dan yapılma bir şey. Bir de hani reinforcement var. Reinforced her neyse. Daha mı bereketli oluyordu reinforced bir de? Yani iki tane çıkma şansı mı oluyordu? Pişmiş mi veriyordu? Copper ore gelmiş lan iki tane. Mesela şurada iki tane iron var. Keselim seni. Farkın neymiş bakalım bana. Üç tane kestim. on üç tane oldu. Hiçbir farkı yokmuş. Baya gidiyor ya bu maden. Hani umarım inanmışsınızdır artık bir madeni kazdığıma. üç saat boyunca eve gitmek istiyorum şu an. Şurada farm var. Okey. Arıcılığa bir girişsek de iyi olur birkaç bölüm sonra. Önce bir enerjimizi halledelim. Enerji için aslında direkt petrol çıkarmayı düşünüyordum da bu bölümde. Bana maden çıkar... Bu ses ne ya? Bana maden çıkarmayı önerdiler. Hani git pulverizer'ımızı yaptık gerçi. Hani git şey yap. Ne yap? Harbiden beynim durdu şu an. Ha, git şeye giriş yap. Tinker's Construct'a. Konuşamıyorum, ismini diyemiyorum nedense. Ona giriş yap. Sonra petrol çıkarırsın, hani acelesi yok falan filan dediler. Ki mantıklı da geldi açıkçası bana. Bu da bayağı bir kazıyor. Sana bir tane daha Stirling Engine bağlayacağım ben. Bakalım. Isınma durumu var mı? Ama yok büyük ihtimalle. Aynen yok, gördüğünüz gibi mavi renk ısınınca kırmızıya bağlıyor kendisi otomatik.
Maden buldun mu ya? Güzel güzel yavaş yavaş topraktan kurtuluyoruz. Kumdan hatta. Aynı o chest olacak. Benim bir çöplük yapmam lazım kendime. Peki şimdi eve geldik. Hemen pulverizer'ın nasıl çalıştığını göstereyim ben size. İçine biraz odun var mı elimde? on üç tane var. Şarj et bakayım. Mesela ben buraya bir tane iron ore koydum. Tabii şu an çıkmıyor karşınıza. Bunun sebebi niye? Enerji yetmiyor büyük ihtimalle. Ee, maximum power falan filan. Enable. Ha pardon, buradan çalışır hale getirmem lazım. Yani çalışır hale getirdiğim zaman gördüğünüz gibi daha, e, iron ore'u aldı oradan. Iron ore'u şimdi işleyecek. <laughs> Enerji yetecek mi? <laughs> Ha böyle sabit kalıyor. Ama çok fazla enerji yiyor açıkçası. Hani bunu biraz daha değerli madenlerde kullanmayı düşünüyorum. Mesela iron değerli bir maden. Bakalım. Pulverized iron verdi. Pulverized iron neydi? Ne yapıyorduk bunları? Bunları da normal furnace'da pişirince bize iki iron veriyor olması lazım. Aynen gördüğünüz gibi iki iron verecek şu an bize. Pulverized Ferrous metali de alalım. Yani yüzde birkaç ihtimalle de yüzde elli ihtimalle de şöyle bir item veriyor size. Gördüğünüz gibi iki tane iron'ımız olmuş oldu. Hızlıca copper ore'lar geç. Hani daha bir enerji sıkıntım var. Seni de atalım. Enerjiyi halletmem lazım. Enerji için ne yapmamı önerirsiniz? O da ayrı bir konu. Hani e, ismini unuttum, birkaç malzeme vardı. Onları yapabilirim. E, peki şeyi nasıl yapacağız? Ona giriş yapsam mı şimdi? Bakayım vaktim var mı? Kompresörü ben yazamadım bu arada. Composter. Computer. Daha bilgisayar yapalım ya. Kompas. Niye yazamıyorum kompresörü? Neyse. Ha pardon. Smelt. Aynen gördüğünüz gibi. Ee, smelt controller yapmamız lazım. Bunun için e, seared block lazım. Seared blockları nasıl yapabiliriz? Ee, gördüğünüz gibi grout'u pişirerek. Grout nasıl yapılır derseniz grout da clay gravel'ın karışımı olabilir. Onlara gelecek bölümde girelim en iyisi. Çünkü şu an bir işim var. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Küçük bir şeyler gösterdim. Diğer bölümlerde daha büyük şey yapacağız. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bay bay.